Ve Türkiye'nin bazı çalışanlar anlamında da kronik sorunları vardı. Örneğin asgari ücret diye bir sorun ki bu sorun gerçekten çok önemliydi. Asgari ücrette bugün geldiğimiz noktada artık farklı bir aşamadayız. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in asgari ücrete önümüzdeki Aralık ayında bir kez daha bir düzeltme yapılması noktasındaki açıklaması önemlidir. Dolayısıyla biz asgari ücret tartışmasını her yıl çalışanlar olarak, işverenler olarak ve farklı kesimler olarak yapardık. Şimdi bu tartışma artık şu günde farklı bir boyuta taşınmış durumda. Artık bu iş belli oranlarda çözülüyor. Keşke özellikle işverenler asgari ücret değil de daha fazlasını verebilse. Ne olur ben asgari ücretten 1000 lira daha fazla veriyorum çalışanlarıma dese onun bereketini görmez mi? Bu da ayrı bir tartışma. Lafı uzatmayayım fazla. Bizim bir 3600 ek gösterge sorunumuz vardı. Özellikle kamu çalışanlarını ilgilendiren 3600 ek gösterge sorunu artık bitti. Çözüldü. Sorun çözüldü. Asgari ücret çözüldü. Konut, biliyorsunuz ki konut projesinde hala tartışılıyor, hala konuşuluyor. Öyle bir aşama kaydedildi ki artık konut projesinde de biz farklı bir aşamadayız. Belki önümüzdeki süreçte bir 250 binlik daha konut açıklandığı zaman özellikle alt gelir grubu, orta gelir grubu çok daha rahatlamış olabilir. Ve şimdi konumuz en önemlisi EYT. Bu EYT'de de şöyle bir şey var. Bir üç nokta koyalım şuraya o zaman. EYT'de şöyle bir durum var. EYT mağdurları var ülkemizde. Bunlar mitingler de yaptılar. Sözcüleri var. EYT konusunda hakların alınması, verilmesi noktasında açıklama yapanlar, sözcüler var. Ancak biz bazı bu konuyu irdeleyenlerin çok siyasi olduğunu görüyoruz. EYT konusunun siyasi bir tarafı vardır. Seçimler yaklaşıyor. Bu konuyu çözen bir irade varsa o iyi bir şey yapmıştır. Bunun bir siyasi sonucu da olabilir. Orasını biz bilmeyiz. Ama EYT konusunda bir suçlu aranacaksa özellikle yıllar öncesine gidilmesi gerekmez mi? Bu iş çok uzun bir iş. Biz defalarca program yaptığımız için söylüyorum. 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl öncesine bir gidilmesi gerekmez mi bu işi çözmek için? Ama şimdi geldiğimiz noktada çözüm için bir adım atıldı. Bu önemli. Artık yaş konusundaki kafa karışıklığı da çözülmek üzere. Dosya hazır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e göre dosya tamamen hazırlandığında ve üzerinde bir mutabakat sağlandığında kamuoyuyla da paylaşılacak. Ama bazı detaylar var. O detayları da haberimizden izleyelim.
Emeklilikte yaşa takılanların gözü kulağı hükümette. Çözüm için geriye sayım hızlandı.
EYT sorunu emeklilikle ilgili bir sorundu. Yaşla ilgili bir problemdi. Emeklilik yaşının yükseltilmesiyle ilgili bir problemdi. Onunla ilgili bir çözüm aşamasına geldik.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin son durumu paylaştı. Açıklamanın kısa sürede yapılacağını söyledi.
O dosyayı tamamladığımız gün bir basın toplantısıyla ya da başka bir şekilde Türk kamuoyuyla paylaşacağız onu.
Hak İş ziyaretinde konuştu Bakan Bilgin. Kamuda kadro bekleyen 90 bin taşeron işçisine de müjde vardı.
90 bin civarında bir işçi kapsam dışında kaldı. Onların kamuya kadrolu olarak geçmesi konusunda da tamamladık. Bütün çalışmalarımızı tamamladık. Onun da belli bir aşamadan sonra uygulamaya sokulacağının haberini vermek isterim.